Arkadaşlar merhaba. Bir gün aradan sonra yabancı yarışlar tekrardan devam ediyoruz. Bugün yirmi bir Eylül iki bin yirmi Pazartesi. Ee, Hamilton Park'tayız. Hamilton Park'ta e, epeydir T J K vermiyordu. Şimdi veriyor. Evet. E, bugün tabii ikinci, üçüncü sınıf jokerlerle beraber ikinci, üçüncü, dördüncü sınıf e, safkanların mücadeleleri var bu Hamilton Park'ta. Ee, biz çalışmamızı yaptık. Lütfen e, videomuzu dinleyin, söylediklerimizi dinleyin. Çünkü yazdıklarımız kadar, yazdıklarımızdan çok söylediklerimiz çok önemli. Ee, ona göre değerlendirmenizi, son değerlendirmenizi yapın arkadaşlar. Evet. Şimdi ikinci koşuyla başlıyor Altılı Ganyan Hamilton Park'ta, İngiltere'de. Ee, bu koşu beş bin beş yüz doksan üç sterlin, bin iki yüz on metre çim pistte koşulacak. dört ve yukarı İngilizler. Toplam baktığımız zaman on beş tane safkan burada koşuyor. Ee, güzel bir gün, e, pro-, zengin bir program. Yani bütün, e, kıyıda köşede kalmış, e, kıyı toroz atların toplandığı, e, dandik jokeylerin kıyı toroz atları mücadele ettirip getirmeye çalışacakları bir gün. Bu da para demek. E, sürprize müsait e, olduğunu gösteriyor. Evet, ilk atımız burada Rockley Point, yedi numara. yedi numara Andre Breslin biniyor burada. Newcastle'da bu mesafelerde birincilikleri var. Newcastle'da çok başarılı bu safkan. yedi numara Rockley Point. Burada hiç koşmamış. Ee, Muswellbrook'ta bir ikincilik yapmış en son. Bu Rockley Point. Şu ikinciliği o zaman orada yapmış. Ondan sonra son, e, bir derecesiz bir durumları var burada. Fakat kesinlikle kale almayın. At son derece güzel bir safkan, e, ve, e, şu anda güzel bir A G F oranı çıkacağını tahmin ediyoruz buna. yedi numara ilk atımız. sekiz numara Harry's, Harry's Rich. Harry's Rich Jason Hart biniyor buna da. Bu grup tam ona göre bir grup. Bu Harry's Rich'e göre bir grup. C-, Jason Hart'ın bindiği. E, dereceleri de güzel ama yani hep böyle orta karar gruplarda bu dereceleri yapmış. Burada bir tık daha iyi koşarsa e, bu yarış kazanabilir. Hiç sürpriz olmaz bu onun için. Onu söyleyelim öncelikle. E, çok on beş numaradan çıkıyor. Evet. dokuz numara Babes Boy. Burada bir bayan jokey var. Paola Muir diye. Paola Muir burada e, Catridge'de derecede var sadece. Burada e, sürprizde ama safkan, kaliteli bir safkan. Geliri var yani. O yüzden bunu yazmak durumunda. Tavsiye ediyoruz arkadaşlar. Yazmaya da bilirsiniz ama bizim tavsiyemize dikkat edin bu, bu safkana. Yani böyle şak diye bir birincilik yapıyor. Bakın orada bir dokuz bir görüyorsunuz. Burada bir dokuz iki var. Yani burada ne olacağı çok a, Soru işareti yani. dokuz numara. Ve on üç numara Pix Pinta. Bu da Jimmy Gro- Jimmy Gormley denen bir tane e, dokuzuncu sınıf <laughs> jokey var. Pix Pinta Hamilton'da koşmuş bu safkan. Tek özelliği bu. E, kesinlikle yazılmalı arkadaşlar bu safkan. Bu kapalı gözlüğü de takmış Pink Pinta. yedinci kulvardan çıkıyor. Evet, e, koşmamış iki bin on dokuzdan beri yeni koşacak ama e, burada Hamilton'da e, safkanın koşmuş olduğu e, tek koşmuş olan safkan böyle diyeyim size on üç numara Hamilton'da. O yüzden dikkatimizi çekti. Bu ayağı siz kendiniz de beğendiğiniz at varsa yazın arkadaşlar bu ilk ayağı. Çünkü muhtemelen herkesin yatma ihtimalinin çok yüksek olduğu yegane ayak birinci ayak. O yüzden biz birinci ayaktaki şablonumuz yedi, sekiz, dokuz ve on üç olarak, ama siz istiyorsanız buraya ikiyi, biri ilave edebilirsiniz. altıyı da ilave edebilirsiniz tabii ki. Ee, alttan da bir tane vardı. Onu da ilave edebilirsiniz. Yani çok at yazmak isteyen burada Lovizi var. Bu Graham Lee'nin bindiği. Onu da yazabilirsiniz. Yani yazmak, yazmak, yazmak. Yani burada biz sıç-, e, seçtik. E, cımbızla seçer gibi bunları seçebildik yani. Bize göre gelme ihtimali en kuvvetli safkanlar bunlar. yedi, sekiz, dokuz, on üç, evet. Şimdi üçüncü koşuya geçelim ikinci koşudan. Evet, Hamilton Park'ta üçüncü koşudayız. Altılı ganyan ikinci ayağı. Handikap bir koşu. üç ve yukarı İngilizler bin metre kısa mesafe bir çim pist koşusu. altı bin beş yüz kırk beş sterlin ikramiye var gördüğünüz gibi. Ee, çok düşük ikramiyeler var. Ee, burada ilk atımız arkadaşlar altı numara. Toplam zaten sekiz tane safkan koşuyor bu handikap koşuda. altı numara ilk atımız. Bu altı numara normal şartlar altında bu koşuyu kazanması lazım. Küçük kuponlarda tek atılacak bir safkan bu. Ee, gerek orijin olsun, gerek Kevin Stott biniyor. Yani usta jokey biniyor. Bu jokeyler içerisinde en e, kaliteli bu Kevin Stott bugün mutlak bir yarış kazanacaktır. Belki iki tane. Bunu bir kenara yazın. Ee, sonra Andre Mullen, David, e, Daniel Tudhope var. Bunları unutmayın arkadaşlar. E, Daniel Tudhope, Andre Mullen, Kevin Stott, bunların hepsi e, bir kenara yazın. Paddy Matters da gelebilir. Evet. Burada ilk atımız bizim altı numara Koana. Kevin Stott'un bildiği bir Eylül'de bu safkan Hamilton'da ikincilik yaşamış. E, ve güzel bir derece yapmış. Şu anda zaten boyun farkıyla ikinci olmuş hatta. Yani birinci gibi yani. Belki bu sefer birinci olacaktır. Küçük kuponlarda altıyı tek yazabilirsiniz ama e, bunun dışında beş numara What is Magic var.
David, de, David Allen'ın bindiği, kesinlikle eğer bu atın yanına at yazmak istiyorsanız altı numaranın yanında beş numara Wade's Magic. dört numara Fun Zone. Ee, bu grubun hemen hemen en kaliteli safkanı Daniel Tudhope biniyor. Ee, iki bin on dokuz yılındaki, e, gö-, son dört derecesi tabela zaten. iki, iki, dört, üç gördüğünüz gibi. Bu sene, e, tam böyle form sağlayamam ama bu yarışta patlama yapabilirim, yapabilir Fun Zone. Daniel Tudhope'la ve son olarak da iki numara Auckland Lodge ve iki numara Andreev Mulen'le. Bunun da bu safkanın da mutlaka geliri var. Daha evvelki yapmış olduğu birincilikleri göz doldurucu. Burada da bir anda bunu bir bir veya iki olabilir yani. Hiç boşa atılmayacak bir safkan. Baktığımız zaman, e, şablonumuz altı küçük kuponlarda banko veya dört beş iki şeklinde, e, bir şablonumuz çıkıyor arkadaşlar ortaya. Bu sekiz atın dördünü yazmış oluyoruz veya tek geçiyor işte altı numara Kana. Gerçekten gelmesi gerekiyor. Hamilton'da hem nefes atmış, e, bir tecrübe sahibi olmuş, e, kendini biliyor. Jockey de onu biliyor şu anda. on numara bir, e, şansı var. Küçük kuponlarla altıyı değerlendirebilirsiniz bu şekilde. Evet, dördüncü koşuya geçelim. Altılı Ganyan'ın üçüncü ayağına. Evet arkadaşlar, dördüncü koşudayız. Altılı Ganyan'ın üçüncü ayağı. Handikap bir koşu. dört ve yukarı İngilizler iki bin dört yüz metre çim pistte. Ee, benim önümdeki listede iki bin dört yüz otuz yazıyor. Bu otuz metre, e, var. Ne alaka? Evet, e, dokuz bin iki yüz elli İngiliz sterlini ikramiyemiz var burada. Ee, arkadaşlar bu ayakta tek bir attan bahsedeceğiz size. Bu tek atta düşerse zaten, e, burada çarşı pazar karışır. E, hangi atın geleceğini bulmak gerçekten zor. on iki tane safkan içerisinde hemen hemen hepsinin geliri var diyebiliriz. Yani yüzde sekseninin geliri var. Onu öyle söyleyeyim. Ama bir tane safkan beş numara Niyetşe. Niyetşe. Bunu okumak, e, çok zor ama yazmak kolay. Çünkü bu atı biz banko olarak öneriyoruz size. Saf İrlanda orijin safkan. Ee, şöyle bir not düşeyim. Grup koşmuş. Tek safkan ve grubun çok üstünde. Ee, gördüğünüz gibi geçen sene sadece üç tane yarışa çıkmış. Bu sene de dört itinayla bakılıyor. yedi yaşında safkan. Ve iki bin dört yüz otuz metrede biliyorsunuz beş ve altı, beş yaş ve altı yaş üstü safkanlar çok, e, başarılı oluyor. E, beş numaralı Nise şeyi, Niyetşe. Niyetşe'yi, e, Ben Robinson'ın bindiği banko olarak öneriyoruz. beş numara banko. Eğer bu at düşerse arkadaşlar ona göre siz, e, A G F oranlarına göre bakacaksınız artık hangi at, eğer düşeceğini düşünüyorsanız tabii. E, ona göre, e, tekrar bir değerlendirme yazacak, yapacaksınız. Yani tavsiye ettiğimiz bankoları da kullanabilirsiniz. Kendi bankonuza göre de Bir kupon yapabilirsiniz tabii ki. Evet, dördüncü koşudan beşinci koşuya geçiyoruz şimdi. Evet, Hamilton Park'ta İngiltere'de beşinci koşu altılı ganyanın dördüncü ayağındayız. bin altı yüz yetmiş metre çim pist, altı bin beş yüz kırk beş sterlin ikramiye var. Ee, burada da toplamda on dört tane safkan var arkadaşlar. Ee, burada e, size ilk olarak dört numara Flying Moon'dan bahsetmek istiyorum. Flying Moon baba tarafı See the Moon Alman olsa da Finiti Diesis denen bir safkan var. Arkadaşlar bakın, atın daha henüz beşinci altıncı olmuş ama bu kadar e, başarılı bir safkan olamaz. Gerçekten Flying Moon Paddy Matthers'la bu koşu kazanacak güce sahip dört numara. Kesinlikle bizim ilk atımız bu. Hamilton'ın müdavimi bu safkan. E, yirmi sekiz Haziran iki bin yirmiden bir Eylül iki bin yirmiye kadar tam beş defa Hamilton'da koşmuş arkadaşlar. Yani Hamilton'a gitmiş, yerleşmiş artık. Yani ev falan kiralamış diyeceğim neredeyse. Oranın müdavimi olmuş, oranın sakinlerinden olmuş bu safkan Flying Moon. dört numaradan bahsediyorum. Ve orada e, bol bol bu dereceleri yapmış. Son e, ikinciliğini yalnız orada yapmış. Ayer'a gitmiş, orada yapmış. Son ikincilik Ayer'da. E, herhalde orada aradığını bulamadı ama burada baktı grup iyi. Tekrar geri geldi. O yüzden dört numarayı mutlaka yazalım. E, özün söz kısası. Akabinde üç numara Najib Ben Curtis'le Hamilton'da yapmış olduğu dereceler gayet güzel. Her ne zaman Hamilton'da koştuysa üçüncülük, dördüncülük gibi şeyler yapmış. Dikkat etmek lazım ve son olarak da üçüncü atımız burada yedi numara My Valentino. Ee, Hamilton'da arkadaşlar My Valentino'nu şimdi burada göremiyorsunuz ama e, biz arşivde baktığımız zaman e, Hamilton'da birinciliği var arkadaşlar bu safkanın. Ve iki bin on dokuzda da bazı dereceleri çok güzel. Bu My Valentino'nun Amerikan e, origin safkan. Kapalı gözlüğü de takmış Kevin Stott'la. Şöyle bir yaklaşık on bir, on iki, on, on üç, on beş ganyan çıkacaktır bunda. Bu safkanı kesinlikle yazın arkadaşlar. Bu safkan böyle burada patlamaya hazır. Kevin Stott'un bindiği bu safkan yedi numarayı yazın. Evet, burada baktığımız zaman şablonumuz dört üç yedi. Bize göre en e, anlayabildiğimiz ayak bu. Yani bir şekilde inandığımız diyelim, yazdığımız atlara inandığımız yegane ayaklardan bir tanesi bu arkadaşlar. Evet, şimdi altıncı koşuya geçelim. beşinci koşudan ve altılı ganyanın beşinci ayağına doğru geçiyoruz.
Evet arkadaşlar, altıncı koşudayız. Hamilton Park'ta günün beşinci ayağı, altılı ganyanın beşinci ayağındayız arkadaşlar. Bu ayakta toplam sekiz tane safkan koşuyor. Toplam ikramiye altı bin beş yüz kırk beş sterlin altıncı koşudaki. E, bin altı yüz yetmiş metre handikap, üç yaşlı İngilizler toplanmışlar. Hepsi üç yaşlı olduğu için. Evet, burada ilk atımız dört numara Bridget Boy. E, Shane Gray ile çok, çok formda safkan. Burada e, gerçekten tabeladan aşağı inmemiş diyebiliriz. Bir beşinciliği dışında. E, ikinci atımız iki numaralı Cruising Kevin Stott'la. Bakın Kevin Stott demiştim arkadaşlar. Kevin Stott mutlaka bugün bir ya da iki tane safkan, e, yarış kazanacak. Dikkatli olun. Hemen hemen gördüğünüz her yerde yazın. Burada sürpriz konumunda olacaktır bu Cruising diye düşünüyoruz. Bir numaralı Hilaitan.
Orada yeni hayvanlar var mı bakalım.
Hilaitan bu da e, gördüğünüz gibi bir Arap e, El Shakap.
Sen diye örümceki seçtim.
El Shakap Rising diye geçiyor.
Her yere tırmalıyız ve
Bunun sahibi arkadaşlar. Buna da Ben Curtis biniyor Hilaitan'a ve kapalı gözü de takmış, geliri var. Ve son olarak da yedi numaralı Little Ted David Alan'la, e, bunun da dereceli süper arkadaşlar. E, bu ayakta maalesef e, dört at yazmak zorundayız. E, hiç ummadık bir at da gelebilir biliyorsunuz. Yani bu e, usta jokeylere biz oynadık burada genelde. dört iki bir yedi şeklinde. Dikkat diyorum. A G F oranlarına iyice bakmak lazım diyorum. Başka bir şey demiyorum. Ee, bu ayak böyle çok tatlı gibi gözükse de her an her şeyin olabileceği bir ayak. sekiz tane safkanın dördünü yazdık. Ee, ona göre siz değerlendirirsiniz. Evet. Şimdi günün son koşusu yedinci koşuya ve altılı ganyanın son ayağına geçiyoruz arkadaşlar.
gerek
Evet arkadaşlar, günün son koşusundayız. yedinci koşu handikap dört ve yukarı İngilizler bin sekiz yüz otuz metre e, bir koşu bu. altı bin beş yüz kırk beş sterlin ikramiyeli. Arkadaşlar burada ben size bir safkandan bahsedeceğim. E, Remy D. İrlanda orijinine geçiyor ama baba tarafı Fransız, anne tarafı e, İrlanda ve Fransız. Şimdi bu safkan arkadaşlar Hamilton'da yine aynı tarihlerde iki defa otuz Ağustos ve e, dokuz Eylül iki bin on dokuzda Hamilton'da ikincilik ve birincilikler yaşamış. Yine bu tarihlerde, yani bundan bir sene evvel yaşamış. Daha sonra araya yine yarışlar girmiş ve geçen e, iki defa da yine Hamilton'da e, çıkmış e, piste. Hemen onunla ilgili e, şöyle bakalım hangi tarihlerde. bir Ağustos'ta ve on üç Ağustos'ta arkadaşlar ikincilik ve altıncılık yapmış.
yeni mi?
Sonra Newcastle'ı geçmiş gördüğünüz gibi. Yani Safkan şu anda e, bir e, grafik yaşıyor kendine göre Andre Breslin'le ve burayı da gözüne seçmiş.
E, bin sekiz yüz kırk da öyle çok da orta mesafe değil yani, iki bin metreye yakın. Ve burada elli dört kiloya binmiş bu safkan. Diğerlerinden de daha uygun durumda. E, o yüzden Remy D bize göre e, banko adayı arkadaşlar. Ama bu düşerse ne olur? yedi numara McAlley. E, burada Oliver Stammers'la İngiltere'deki yarışları çok başarılı. sekiz numara Jealous Rona Pindar'la Bayan Jockey ile. O da Hamilton'da iki kez koşmuş bu safkanda ve başarılı, yani çok başarılı. Ve iki numara Windsor Cross Conor Murtagh'la. Arkadaşlar bu da Hamilton'da daha evvelden bir birinciliği var burada görmediğiniz sizin. E, bu Windsor Cross'un. iki bin on dokuz yılında bir birincilik yapmış Hamilton'da. Yani aşina bu pistte. Biliyorsunuz bu pistlerde birinci ve ikinci gelenler e, daha evvelden koşanların çok büyük şansı var. Çok fazla pist var İngiltere'de. Ee, eğer bir pistte koşmuşsa bir safkan ve başarılı olmuşsa yine o pistte belirli bir dönem sonra, belirli bir grafik sonra, e, grafikten sonra e, birinci gelme olasılığı yüksek oluyor. E, buradaki e, bizim tavsiyemiz de şu şeklinde. dokuz numara Banko veya, yani dokuz numara Banko veya, bakın arkadaşlar çizgi artık böyle. E, buraya Banko veya yazmıyoruz. dokuz numara e, veya Banko veya yedi, sekiz ve ikiyi biz e, tavsiye ediyoruz size. Ona göre siz de kendiniz de değerlendirmenizi yaparsınız. E, burada dikkat ederseniz bu Rona Pindar'ı yazdık. E, Framley yeri olanlar bu Framley Guard'ı da yazsınlar. Paula Mirim'in kapalı gözlük takmış. Bayan Jockey'in kazanma ihtimali var bu koşuda. Yüksek derecede. Bakın burada Miss Shannon var. Daha evvelden birincilik yapmış. Çok grubun çok ötesinde bu. Yani ama belli olmuyor arkadaşlar. Geliyorlar. Yani zaten o yüzden yüz bin T L, iki yüz bin T L, seksen bin T L veya devir oluyor. Yani bu atı kimse yazmadı. Mesela dördü kimse yazmayacak. Neden? Çünkü Bayan Jockey biniyor ve her ne kadar burada birincilik yapmış olsa da iki bin on dokuz yılından beri, bakın iki bin on dokuz yılından beri koşmuyor Safkan. Ama dört yüz doksan dokuz gibi bir K G S puanı var burada. Gördüğünüz şekilde. O yüzden e, size tavsiyem e, bu tip bu ayakta bilhassa yani biz tercihimizi Rona Pindar'dan yana yaptık. sekiz numarayı koyduk Bayan Jockey, fakat ben olsam fırsatı olanlar, imkanı olanlar bütün Bayan Jockey'leri Rona Pindar, Paula Muir ve Miss Shannon e, bilmem ne. Bunu mutlaka yazmanızı lazım, e, tavsiye ediyoruz arkadaşlar. Evet, e, ilginç bir gün. E, İnşallah yardımcı olabilmişizdir. E, kanalımızı izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Beğen yap-, yaparsanız memnun oluruz. Artı abone olursanız da abone olmayan arkadaşlar e, memnun oluruz. E, bir sonraki şimdi Wolverhampton akşam yarışında o videoyu da e, onun çalışmasını yapıyoruz. Biter bitmez yayına sokacağız. Her şey gönlünüze göre olsun. Bol şanslar diyoruz. İyi bir hafta geçirmeniz dileğiyle başarılar arkadaşlar.